Değerli arkadaşlar, pandemi döneminden bu yana çok ciddi sorunlar yaşıyor çalışanlar özellikle. Şu anda zaruri iş kolu olarak çalışan iş kolları var. Bunlardan bir tanesi de gıda dağıtımı işçileri. Gıda dağıtımı işçilerinin üye olduğu depo, liman, tersane ve deniz işçileri sendikası bana ulaştı ve sıkıntılarını iletti. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Gıda dağıtımı işçilerin hem çalışma saatleri hem de iş yoğunlukları pandemiyle birlikte çok arttı. Pek çok ülke bu iş yoğunlukları sebebiyle gıda dağıtımı yapan işçilerin sağlık çalışanları gibi salgına özel önlemlerle destekliyor ve hatta aşının yapılacağı ilk grup arasında yer veriyor. Bizde ise onlar için alınmış herhangi bir özel önlem olmadığı gibi pandemi önlemi adı altında alınan önlemcikler ise çalışma koşullarını daha da kötüleştirmiştir. İşçilerin kötüleşen çalışma koşullarını iyileştirmesi için Depo, Liman, Tersane ve Deniz İşçileri Sendikası'na üye olmuşlardır. Ne var ki depo işçilerinin sendikalaşmasıyla birlikte 50'ye yakın işçi performans düşüklüğü gerekçe gösterilerek ücretsiz izne çıkartılmış, üye oldukları sendikadan dolayı cezalandırılmışlardır. İşçilere günde 39 lirayla geçinemeyecekleri bilen patronlar açıkça işçileri istifaya zorluyor, kıdem ve ihbar tazminatlarını almalarına engel olmak istiyor. Bunun yanı sıra izne çıkarılmayan işçilere ise çeşitli tutanaklarla mobbing uygulanıyor. Bu nedenle en basit haliyle ifade etmek gerekirse tuvaletlerde sabun yok ve temizlik işler yapılmıyor. Adana Migros depoda çalışan 5 işçi anayasal haklarını kullanarak sendika üye oldukları için işten çıkartılıyor. Migros Şekerpınar deposunda 80'e yakın işçi Covid-19 testi pozitif çıktığı halde toplu taşıma araçlarıyla evlerine gönderiliyor. Diğer beraber çalıştığı arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. Kocaeli Çayırova Migros Uskrap depoda da sendikal faaliyet yürüten işçilerden 60 tanesi ne baskı kurularak tazminat ödenmeden istifa etmeleri için baskı sürdürülüyor. Bu nedenle bunların bir an önce önüne geçilmesi lazım.